Öyle mi uzun sen?
36 numara ama çok güzelmiş değil mi?
Çalışmadın mı?
O gibi karşı tarafa.
Sana baktım da.
Kimle geldin?
Ne?
Çavuş oldu.
Ha onlar deneme yapıyor.
Hala benim dediğime
Deneme yapıyor abi.
Abla gelmedi daha, gelmedi. Gelse şey yapacağız.
Eksik.
unutma beni.
Gel.
Hı-hı.
Diye kıza bir şey değil.
Al abi, anneni al, babana al, bayramlık hediye et. Önümüz yengem deyince bayram abi.
Şunları satın oraya ver şunları.
Orhan akşam aldı.
Güzel giysin yenge.
Oo. Şefteri de ondan yaptık galiba.
Ya ayakkabı almışlar.
Abicim sen abi teşekkür ederim abicim.
İlhan Perşembe günü açacak mı?
Perşembe günü akşam hocam.
Tamam.
Allah nasip ederse buradayım Perşembe günü.
Tamam.
Sağ ol. Nasıl abicim?
Hayvanın bir şeyler yiyiveremiyor. Ay kendini ağrıttı ayağımı.
Aldıyız al.
O güzel.
Onlar erkek ayakkabısı.
Kibar durdu ayağında.
Selamicim. Vallahi bak fazla kalmadı.
Bak ondan yağmur falan yağmur güzel.
41 41 giyiyorsa bak.
Ama öbürküsü yağmur şey alır.
Abi.
Bunlar kaç para?
Abla 150.
Günaydın abicim.
Günaydın Sadık Hocam.
Günaydın.
Nasılsın?
Gönderdim. <laughs> Aykut'a gülüyor. <laughs> Nasıl becerdiniz diyor.
Geceni <laughs> görmüş mü?
<laughs> Görmüş.
Abi para verem.
İlmi abi. Hayır abi. Nereye gidiyor? Sana gitmeyin sen daha. Gönderdim ya ben traktörle duruyorum.
Ay. Sağ ol. Mehmet abimin sele zeytini 150 lira. Gemlik 100 lira. Mehmet abi yağlar da parlıyor ha maşallah.
Yağlarımız iyi hocam.
Şöyle yakından da çek vereyim şöyle. Mehmet abi yağ satışa geldi nasıl ya?
İdare ediyor ya.
İyi. Simav nasıl?
Simav güzel.
Evet. Bıçakçı dayı. Bak Kurban Bayramı'na yaklaştık.
Evet abi. Yaklaştı.
Ne kadar bıçaklar?
Bıçaklar 50 lira, 100 lira.
50, 100. Peki kurban kesecek böyle bıçaklar var mı? Şunlar kurbanlık bıçaklar mı? Tamam.
Bunlar kaç para? 100 lira.
Ha dayı çekiyoruz. Kaç lira peynir?
3 lira dediler.
3 lira mı?
He.
300 lira de.
İşte 3 lira dediğim anla gari.
Plakasız ben pardon plakasız demeyecektim, özür dilerim.
Sorun benim bu.
Biliyorum biliyorum. Veli'nin oğlu ya.
He. Gel daha kendine.
Veli'yi biliyoruz ya. Biraz sonra çekeceğim, ben video çekiyorum. Veli bu koyun peyniri mi?
He.
Göster bakalım bir. Şöyle o güzel yağlı değil mi?
Yağlı hocam. Çökele de burada.
300 lira mı bunlar?
Evet.
Çökelek 100 lira.
Evet.
Tamam. Hem biraz yumurta 7 lira.
Yumurta 7 lira.
Batla 70 lira.
Yok canım 50 lira batla.
40 lira 40.
40 lira. Tamam ben biraz sonra gelelim hemen çek vereyim.
Tamam geldiğinde çekersin.
Biraz sonra çekiyorum, video çekiyorum şimdi. Ha şu şey peynir, koyun peyniri mi bu? Kaç lira? 3 lira tamam. Senin daha uykun var ya.
Evet hocam.
<laughs> Sen git eve yat.
Ayılamadım ben.
<laughs> Halil Şahin ne yapıyor?
Hocam ayılamadım.
Geliyor mu buralara?
Aa bak geldi, yeni geldi öbür taraf.
<laughs> Ha sen de mi satıyorsun?
Ben de satayım hocam.
Tamam biraz sonra hemen geliyorum.
Tamam.
Sabah çekim yaparken yoktunuz siz. Taze taze marullar, patatesler, yaprak sarmalar. Ya Halil sen ne yalancısın lan? Kaçma lan buraya gel.
5 gün sizin için 5 gün yağmurda nereye?
<laughs>
1,5 lira değil mi o?
Akile teyze marullar taptaze.
Taze satıyoruz.
Senin marulların güzel, ablam alıyor, çok beğeniyor.
Evet evet. Güzel. Maydanoz, marulumuz.
Biz de alalım. Misafirimiz gelecek. Salata yaparız.
Evet evet.
Akile abla Perşembe günü gelir misin ya?
Perşembe günü gelemeyiz.
Gelmezsin. Bayrama hazırlık yaparsın.
Evet. Gelemeyiz. Köye gel al git tarladan.
<laughs> Sağ ol. Tarlan nerede?
Hemen çeşmenin kıyında.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam.
Parası pulsuz köye geldim parası.
<laughs> Tamam.
Ben öyle peynir al git.
<laughs> Ya Akile teyzeme et yemeye geliriz.
Evet buyurun gelin.
Kavurma yapacak mı kavurma?
Yapacağız.
Tamam.
Koyun keseceğiz. Allah nasip ederse.
Sen yeter hocam. Sana bakarız biz.
Sağ ol. Oo abla yaprakların güzelmiş ha. Açıl da biraz sonra gelem. Gül de var. <laughs> Tamam. <laughs> Bugün seni mi yakaladılar? <laughs> Karı koca gelmişsiniz. Biraz sonra sizi çeken bir karı koca kızınız görsün. Kaçma buralara gel, kaçma.
Bir şey diyorum.
Kaçma şu şeyi aç, peyniri.
Peyniri aç diyor.